Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar Minecraft'ın 36. bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine efsane bir şey yapıyoruz. Daha önceden serimizde kimsenin ölmeme totemi yoktu arkadaşlar. Ve bu arada yine elitram çalındı. Onunla ilgili de işlemler başlatılacak. Ve bu arada Emniyet Genel Müdürlüğü'ne yeni yasalar eklendi. Onlar da bu videoda açıklanacak. Bazılarına çok güleceksiniz. Çok efsane yasalar. Neyse, Minecraft'ın hızlı bir şekilde devam etmesini istiyorsanız da yine dediğim gibi 10.000 like'ı siz yapıştırırsınız. Size güveniyorum. Atmadıysanız atın. Bak, atmadıysanız mutlaka atın. Evet arkadaşlar, en sonki bölümde Enzel'i kölemiz yapmıştık ve hayvan gibi süründürmüştük ve onun haricinde End'e gidip bir tane kanat almıştık. Kanadı satılığa sunmuştum. Fakat şey söyleniyor, Enzel o kanadı oradan aldığı söyleniyor. Biz buraya 15 tek zümrüte elitrayı satılığa sunduk ve 15 elmas var abi. Ama elitra yok. 15 elmas alıyorum. Elitra nerede abi?
Ben bilmiyorum hacı.
Enzel, elitrayı almışsın.
Elit bu seni.
Ya abi elitrayı ver.
<laughs> Abi 15 elmasa ver işte, uçayım ben de artık ya.
Bak yine
Bak bu bölüme senin bir şey yapayım bak.
bak senin bak kölem olmanı istemiyorum.
Her şeyi yaparım. Abi bir bölüm boyunca kestiğin yaratıkları kesmende yardımcı olurum.
Bana
Ne bileyim bir şey yaparım.
hayır abi, ben bu bölüm çok özel bir şey yapacağım. Hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey yapacağım. Elitramı ver geri. Yoksa kölelik yaptırırım. Bak 15 elmasına el koydum. Hem kölelik yaptırıp hem de elitranı almamı istemezsin.
Başka bir şey yapayım. Taksitle alayım bunu.
Burak, burayı güzelleştirelik mi? O ne lan öyle?
Yunus her bölüm 15 elmas vereyim mi? Her bölüm.
Her bölüm 15 elmas vereceğim.
Her bölüm 15 elmas. Taksit ödemesi.
Yani toplamda abi çok sıkıntı ya. Vallahi çok sıkıntı. Bu arada
Tamam, her bölüm 64 elmas.
arkadaşlar o son elitram değildi. Ben bir elitra daha buldum Enzel'in videosundayken. Gördüğünüz gibi bir kere daha elitra aldım. Bu elitrayı satılığa sunacağım. Gidiyorum abi. Elitramın son... Bak ben yedek elitra takılmam arkadaşlar. Çünkü biliyorum ki ben bu oyunda ölmeyeceğim. Yedek elitramı koyuyorum buraya. Bu arada yine yanımızda Alias, Domalan Burak, Garloş ve Enzel var. Ne yapıyorsunuz beyler?
İyi sen.
<clears throat> İyi moruk. <clears throat> Oğlum sesim gitti lan. <laughs> O kadar iyi
<laughs> Ya dedim
Ya işte
değilmişim ki.
oğlum.
Bir şey diyeceğim. O kadar iyi değilmişim ki iyi diyemedim lan. <laughs>
hayır. Olay o değil. Olay benle konuşunca sesinin gitmesi.
Ya şu ibneye
Anladın mı yani olayı?
Heyecandan.
bak ya. Arkadaşlar anayasamızı okuyacağım sizlere.
<laughs> Heyecanlanma, heyecanlanma.
<laughs> Bak heyecanlanmıyorum. Arkadaşlar EGM'nin yeni kuralları geldi. EGM'nin yeni kurallarını okuyorum. Hemen hızlı bir şekilde EGM kurallarını alıyorum. Açıyorum arkadaşlar. İkinci sayfaya geliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 8. sırada ev patlatanın evi patlatılır. 9. sırada Alias toptur. Herkes bunu bilmeli ve öyle davranmalıdır. Aksi takdirde 100 zümrüt vergi <laughs> ödemelidir.
Oğlum o ne biçim kendinize göre yasa koydunuz?
Ya işte böyle bir şehirde yaşıyoruz ki amına koyayım. Herkes kendi kendine şey yapıyor.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bunu ben koymadım. Bu net evrensel bir yasa. Bunu bütün dünyada olan bir yasa bu. <laughs> <laughs> Doğru değil mi oğlum? Katılmayanlar varsa söyleyebilir bunu. Alias'ın top olmadığını iddia eden var mı?
Yok.
Var
Harbi lan.
Yoksa 100 elmasını öder abi.
benim amına koyayım. Bak.
Alias toptur.
Değilim amına koyayım.
Bu arada Alias öyle değil miydin
Aa, 100 zümrüt ver. 100 zümrüt ver.
Ne?
sen?
100 zümrüt ver abi, burada anayasada yazıyor.
Değilim. Şimdi ben o zaman video çekmek yasaktır. Çeken yüzümüt mü yazayım amına koyayım ona?
<laughs> Hayır, öyle bir hakkın yok. Evet, son maddeyi okuyacağım şimdi. Garloş pasiftir. <laughs>
Ya oğlum kaybol lan.
Aktif değildir. Aksini iddia eden 100 zümrüt öder. Vergi öder. Son yasamızda vergi 40 zümrüt her bölüm ödenir. Bu arada 11 yazılmamış. 11 yazıyorum. Hadi herkes vergisini ödesin abi.
Oğlum. Benim kurtumu öldürdü Alias.
Ben görmedim.
64 zümrüt müydü kurt öldürmenin cezası?
Ne kurtu ya? Hayır, ne kurt öldürmesi ya, saçma.
Öldürdün, öldürdün. Oğlum kurdumu öldürdün.
Saçmalama.
Kurtunu öldürdüysen vereceksin
Nerede yazıyor oğlum?
Lan oğlum aşağıda yazıyor ya, görmüyor musun?
abi parasını.
Kurt AWP kullanarak Alias MC tarafından vuruldu.
Hani yazmıyor bir şey.
Alias sen de yazmaz. O onda yazar zaten.
EGM'de öldürüldü.
Neyse, parasını ödesen hemen Alias.
Allah Allah.
Yoksa seni öldürürüz.
Evcil hayvan.
Tamam öderim. Al al al, daha fazlasını verdim.
Kaç vermiş?
Eyvallah adam ol.
10 elmas verdim. Bana
İyi de 10
10 elmas verdi.
o vermiş zaten.
elmastan daha pahalı ki.
Hayır.
Evet bu arada 10 elmas ne? 10 elmastan daha
Bak
Bir dakika.
pahalı.
evcil hayvan öldürmenin cezasını okuyorum hemen. Evcil hayvan öldürmenin.
Oku abi.
64.
Bir dakika dur. 64 zümrüt. Yani o 13 elmas
Tamam.
10 elma.
yapıyor.
13 elmas. 3 tane daha at.
Hayır. Bu nasıl hesap amına koyayım ya?
Oğlum
Bak.
Oğlum bir elmas 5
zümrütün bir elmas 5 zümrüt.
5 zümrüt. Ha.
Neyse ya, 10 elmas da iyidir. Garloş sen de idare et.
Tamam veririz ya. 3 elmas veririz ya.
ver.
Kaçmıyoruz, buradayız. Şu an yanında yok, veririm sonra.
Tamam borcum var.
Tamam neyse gençler, yeni yasamızda da şey var bu arada.
Tamam.
Şuradan göstereyim hemen. Vergi 40 zümrüt her bölüm ödenir yazıyor. Gelin 40 zümrüt ödeyin o zaman. Ne ara 40 zümrüte çıktı onu da bilmiyorum. Bu arada elmas olarak ödeyebiliyor muyuz mu?
Benim videoda çıktı.
Ödeyebiliyoruz mu?
Hayır.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Hayır hayır.
Abi niye 40 zümrüt oğlum, şunu bir eşitlesenize. Ya 64 yapın ya 32 yapın ya. Beni uğraştırıyorsunuz.
Yok yok.
Vallahi uğraştırıyorsunuz ya. Neyse.
Niye abi?
Abi 8 elmas vereyim gitsin işte.
Ben koydum.
8 elmas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben 8 elmas koydum. Ya ne yapıyor bu Nevolim? Oğlum bu arada benim elitramı hala vermedi.
Öldürüp alalım mı?
Abi hemen aynen.
Öldürüp alayım aynen. Ya da direkt alayım kölem olsun.
Hayır hayır hayır. Taksitle ödeyeceğim.
Ben
Taksitle. Bölüm bölüm taksit vereceğim sana. Elmas.
Bölüm bölüm her bölüm 15 elmas vereceğim mi bana?
Her bölüm 30 elmas ödeyeyim. Daha hızlı bitsin.
30 elmas, bir dakika kaç, 15 tek zümrüt nasıl yapıyor ki?
15 stek zümrüt, 3 stek elmas yapar. 5'le çarp.
Tamam.
3 stek elmas ödeyeceğim sana toplam.
Her bölüm bana 15 elmas ya da 30 elmas öde. Her bölüm 30 elmas.
32 ödeyeyim, tamam 32 ya.
Tamam ver o zaman.
Neyi vereyim?
15 elması zaten Migros'tan aldım. 15 elmas daha ver. Hadi.
ulan
Oğlum yani ilk bölüm bu yani. O 15 elmas aldın, o senin artık.
Tamam, bir sonraki bölüm 30 elmas alacağım senden.
Tamam anlaştık.
2 gün unutacaksınız amına.
Zaten buraya da yeni bir elitre koydum. Yeni bir elitre koydum. İsteyen buradan elitrasını alsın. Ve bu arada arkadaşlar gazinomuz yani kumarhanemiz yine açıldı. Kumar oynamak isteyen var mı?
Var.
Ama
Ben yokum. Ben çok yendim, yenildim ya o yüzden.
acı ben oynamak isterdim ama yok be.
Nasıl yani? Ha? Kumar oynamak isteyen yok mu gençler benle?
Ya gel gel. Gel yeneyim seni.
Alemin en hızlı delikanlı kumarhanecisi.
Gel aslan parçası gel.
Gel hadi gel.
Nesine yapıyoruz?
Abi 23 elmasına.
Tamam gel.
Yok 10 elmasına, 10 elmasına.
Hayır hayır 23 23 23.
Tamam 20 olsun, 20.
Tamam 20 olsun hadi.
Hadi ben buraya bir şey söylüyorum, yazıyorum. Bunu bil bakayım.
Yaz bakayım.
Bil. Nah bilirsin.
Neyi bileceğim?
Hadi. Tek mi çift mi?
Söyle. Ha çift.
Git bak bakayım aslanım.
Tamam tek.
Şimdi ben de yazayım, ben de yazayım. Bir dakika sen de geleceksin ve tam bir yazayım bir.
Hayır hayır abi 20 elmasımı ver. Hayır 20 elmasımı ver abi. Oynayıp oynamayacağım ondan sonra belirleyeceğim.
Tamam. Hayır, sen oynamak zorundasın şu anda.
Yo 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 ya daha demin de bana aynısını yaptı.
Garloş'a yaptım ben bu arada.
Yok.
20 elmasımı ver.
<laughs>
Vermedi, oynamadı daha.
20 elmas.
Oynamadı daha.
Bu arada istediğim kadar oynarım oğlum.
Tamam.
20 elmasımı ver.
Tamam dur.
Oğlum kumarhane böyle.
Vereyim.
Hani kumardan ne zaman kalkacağını bileceksin. Şey diyor ya. Tamam kalkalım kalkalım da bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki. <laughs>
Tamam al ama oynayacaksın, tamam mı?
At at sen at. Ben oynayıp oynamayacağım o zaman karar vereceğim. Bakıyorum.
Oynamayacak Alias, atma.
Tamam hadi oynayalım ama 10 elmasına.
Oynayacak. Tamam. Ha 20.
Oynamıyorum. <laughs>
Tamam 10 10 gel 10 10.
<laughs>
Gel.
Zararını nereden dönsen şeydir ama gel.
Oğlum bu arada Enzel arkanda duruyor. Sana dayıyor. <laughs> Oğlum harbiden dayıyor.
Enzel sever öyle şeyler.
Enzel bana chatten fısıldasana ne yazdı?
<laughs> Fısıldamam.
Tek mi çift mi?
<laughs> Çık oradan, ikiniz de çıkın.
Çıktım.
Oğlum bak bana fısıldamış, tek yazmış ama ben şimdi nereden bileceğim beni kandırmadığını?
Tek mi çift mi?
Oynamıyorum lan.
Dur.
Güven o zaman. <laughs> Oğlum belki doğru yazdım.
Gel gel gel. Aa gelsene.
Baştan kır onu, kır onu.
Tamam.
Oğlum adamın ne suçu var?
Dur kıracağını göreceğim oğlum, ben şu an güvenemem. Heh.
Kırdım kırdım.
Tamam şimdi yap.
Yapıyorum dur.
Yap bakalım. Oğlum bak o orayı.
Ya Enzel sik.
<laughs> Enzel çık oradan.
Enzel! Yürü git.
Gittim gittim.
Çık oradan. Hadi oğlum sen de bir yazamadın anasını satayım.
Yazıyorum.
Alt tarafı bir yazı yazacaksın.
Yazdım yazdım. Tek mi çift mi?
Çık oradan. Çık oradan.
Çektim çıktım tamam.
Tek.
Vay a**ına koyayım ya.
<laughs> Bakıyorum.
Al.
Evet harbiden tekmiş arkadaşlar. 10 elmas daha alayım. <laughs> Ver bakayım. Oğlum hep kazanıyorum bu oyunda ya.
Ben bir daha. Oğlum kumarhane benim, ben kaybediyorum amına. Bu nasıl iş ya? Al.
<laughs> Güzel. Bunları yine zulama koyacağım arkadaşlar. Bu arada hadi yatalım.
Yatın abi, çıkarız.
Ben yatıyorum. Ben şimdi zulama bakayım ne kadar.
Sabahlar olmasın.
Oy, bayağı bir elmasım oldu. Oğlum ben hala adam öldürmeme rağmen zenginim ha. Her bölüm keyfine adam öldürüyorum ve hala servetimden hiçbir şey azalmıyor. Kumarhanede kazanıyorum, orada kazanıyorum, burada kazanıyorum. Her yerde kazanıyorum. Evet bu arada arkadaşlar siz köyle ilgilenin, tamam mı? Siz köyle ilgilenin. Bu arada Alias buraya otel yapacağım abi.
Ha.
Seriye yeni gelen kişiler için.
Oo.
Gel be.
Ama seriye yeni kişi alacakmış şimdi biz. Hı?
Alacağız tabii ki de. Kızlar alacağız, erkekler alacağız. Bundan sonra patlatma olmayacak oğlum. Neden olmayacak? Çünkü anasını ağlatacağımızı millet biliyor.
Ve ayrıyetten her gün sev oluyoruz.
Aynen.
Her gün sev alıyoruz bir de Alias.
Güzel. O zaman arkadaşlar alınıyor için Discord'a gelin yani.
Evet Discord'a gelirsiniz. Buraya otel yap.
Aynen Lord Enzel.
Hayır hayır.
Vay Alias sen ne yap biliyor musun? Bu otel ikimizin ortak oteli olacak.
Ha.
Çünkü malzemeleri senin ayarlamanı istiyorum.
Tamam.
Ya da ortak olmasın, ben sana paranı vereyim. Kaç para istersin bir otel yapmaya?
Hayır. Hayır şimdi ya ortak olacağız ya da yapmayacağım.
Bir dakika Nuri geldi. Nuri. Nuri oğlum bir çık.
Nuri'yi ben alırım dur.
Arkadaşlar Nuri geldi. Enzel. Gel gel. Videoda gözük. Tamam Alias orta yaz o zaman.
Tamam ortağız yapıyorum.
Buraya bak, burası benim arsam abi. %75'i benim ya da öyle söyleyeyim. Arsa benim çünkü.
Hmm.
Anladın mı?
Tamam.
Mesela şu an kumarhane de senin.
Tamam. Tamam.
Arsa senindi çünkü. Yani fikir benimdi ama sen yaptın.
<laughs> Tamam.
Neyse tamam. Ben bu arada çok özel bir yere gideceğim. Sesimi kapatıyorum. Arkadaşlar bu arada ben buraya taşınırken Bu bir yağmacı tapınağı mı neydi? Onun olduğu yer. Aa bir dakika. Şeyim çok az var. Havai fişeğim çok az var. Gideyim havai fişek alayım biraz arkadaşlar. Hemen havai fişek alacağım. Bu ölümsüzlük totemi olan bir yer vardı ya arkadaşlar. Adını siz söyleyin. Tam bilmiyorum oranın ne olduğunu. Gerçekten Minecraft o kadar iyi oyuncusu değilim. Gideyim şuradan birazcık şey alayım. Şuradan şeker kamışı alıyorum 64 tane. 64 barut aldım. Ancak yeter arkadaşlar. Çünkü çok uzakta bir yerde. Ben oranın koordinatını aldım. Oranın koordinatına gideceğim şimdi. Onlar sesle takılıversin. Ben de hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Ve bayağı bir havai fişek yapacağım arkadaşlar. Şöyle şeker kamışlarından kağıt yaptım bir sürü. Kağıtlarla da gördüğünüz gibi şu havai fişeklerden yaptım. Bunlar bana bayağı bir yeter diye düşünüyorum açıkçası. Ben şimdi oraya doğru gidiyorum. Bayağı bir uzak, bayağı bir sürecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ya o kadar uzak da olmayabilir bu arada. Gelirken etrafı ararken falan filan görmüştüm ve koordinatını almıştım giderim diye. Şöyle koordinatından da bir bakayım. Tamam abi. Aslında çok da uzak değil ya. Bayağı uzak değil. Ya bu o tahmin ettiğiniz kadar uzak değil yani, öyle söyleyeyim. Nadir görülen bir şey ama gideriz ya, problem yok. Şuraya doğru gitmem lazım. Tam böyle, aynen. Tam böyle. Tam doğru mu gidiyoruz? Aynen doğru gidiyoruz abi. Ben birazdan karşınızda olacağım gençler. Evet, sesim hala kapalı gençler. Şurada şöyle bir yer buldum. Bu arada gelmek üzereyim. Şu neymiş, ne varmış içinde bir bakalım. Havuç var, altın havuç. Çok güzel. Onun haricinde obsidyen buldum. Çakmak taşı buldum bayağı bir. Ateş topları da belki işime yarar. Altın bloğunu geç. Şurada bir yerde olması lazım zaten arkadaşlar. Lan nerede bu yer ya? Yakında. Ah tamam, buldum galiba. Güzel. Gençler buradan lootlanacağım şimdi, tamam. Burası bayağı bir de zor bir yer diye biliyorum. Ben buraya bir kere gitmiştim. O da ta bilmem 2 yıl önce yayın yaparken girmiştim arkadaşlar ve burayı lootlamıştım. Fakat bayağı bir yıl geçti aradan. 2 yıl geçti. Neler değişmiş gerçekten ben de merak ediyorum. Aa, bak bu ölümsüzlük totemi düşürten. Dur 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 dur. Şunu giyeyim. Hah. Bunlar ölümsüzlük totemi düşüyordu. Birinci ölümsüzlük totemi aldım. Gerçi ölmeme totemiymiş lan. İbneler bir uzak durun. Abi benim burayı tamamen lootlamam lazım. Abi bunlar çok fazla vuruyor. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Bunlar çok fazla vuruyor gençler. Ben etrafı bir lootlayayım hemen hızlı bir şekilde. Bu arada şunlar da çok önemli ha. Kitap mitap lazım olur. Şunları bir alayım. Bayağı bir kitap aldım. Şimdi herkesten habersiz buraya gelmem çok iyi oldu. Neden biliyorsunuz mu gençler? Kimsenin şimdi şeyi olmayacak. Adını siz söyleyin. Ölmeme totemi olmayacak ve millet benden almak zorunda kalacak ve ben bayağı bir kitap alayım ya. Hazır gelmişken. Beleş kitap abi. Çok da fazla almayacağım. Öyle önüme geldiği kadar alacağım. Şunları da alayım yeter ya. Benim daha kitaba ihtiyacım olmaz herhalde. Aynen bayağı bir kitap almışım. Şimdi benim ihtiyacım olan şey ölmeme totemi. İstediğim kadar alamıyorum tabii. 2-3 tane falan alabiliyoruz diye biliyorum ben burada. Şunu bir öldüreyim. Evet şurada ne vardı abi? Oraya bir bakayım. Burada bir tane sandık var. Sandığın içinde demir var. Hiçbir şey değil gerçekten. O yüzden buradan inelim. Şu diğer ölmeme totemlerini bulmam lazım arkadaşlar. Çünkü onlarla bayağı burada şekil şükül yaparız. Hem satış yaparız. Baksana burada da bir sürü kitaplık var. Vallahi billahi. Yanımızda da şey yokmuş anasını satayım. Bende kömür vardı değil mi? Şuradan arkadaşlar elimde olan kömürleri bir aldım. Şunu da al geri. Bir meşale yapayım ya. Vallahi meşale lazım arkadaşlar. Meşalesiz olmuyor. Hemen bir sürü meşale yaptım. Şimdi etrafı tamamen lootlamam lazım arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Yok gibi. Oğlum bir tane buldum daha Devamı nerede? Bir dakika, alt katından falan mı olması lazım acaba? Bir dakika, aynı alt katı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Alt katına geldim ve <clears throat> buralarda <clears throat> oğlum sesim gidiyor lan. Oy oy, bunlar çok fazla vuruyor gençler. Bunlar çok fazla vuruyor. Bunlarda dikkatli olmak lazım. Lan yürü git lan küçük zombi. Yürü git. Oğlum 3 tane falan bulmam lazım benim. 3 tane falan bulmam lazım. Bir dakika, buradan şuraya nereye gidiyor? Oğlum bu ne lan? Değişik bir yere gidiyor arkadaşlar ama anlayamadım. Bir dakika, burası sonsuzluk mu? Ne bu böyle? Oğlum bu ne lan? Aha sandık. Ya bunun için mi geldim ben ya? Şuraya bak. Gittiğim yola bak bir. Neyse en azından canımı fullleyeyim de arkadaşlar. Benim şu an 2 tane daha ölümsüzlük totemi bulmam lazım arkadaşlar. Çünkü oğlum bu ne lan? Yemin ediyorum böyle yerlere bir daha girmeyeceğim. Ben amacım tamamen ölümsüzlük totemi almak. Başka bir amacım yok. Buraya girmem asla. Bu ne lan? Bir dakika. Bu ne lan? Öldürdüm ama bu ne? Valla ne olduğunu bilmiyorum gençler. Cidden ne olduğunu bilmiyorum. Burada ne var? Burada da bundan var. Abi ben bunları öldürüyorum ama ne olduğunu gerçekten, gerçekten bilmiyorum. Şurada da mı var? Aynen burada da var. Gençler ben bunları öldürmeyeyim. Bunlar saldırmıyor da bana. Aynen bunlar bana saldırmıyor. Vay anasını satayım. Bu ölmeme totemlerini pahalıdan pahalıdan satacağım gençler de ölmeme totemi bulamıyorum ki. Oğlum buralar hep böyle şeylerle dolu. Vay anasını satayım ya. Ölmeme totemi bulamıyorum gençler. Baksana şuraya. Patla lan. Patla patla patla. Heh. Buralar ne kadar boş yerlermiş ya. Ölmeme totemi bulamıyorum gençler. Oğlum burası hiç de zor değilmiş. Kimse saldırmıyor bile yani. Şuraya bak. Bomboş bir yer. Bomboş. Yürü gidin lan. Yürü gidin. Bu ne abi? Cidden bunlar mı var burada? Ben buraya o kadar hevesle geldim. Şuraya bak. Sandık var. İçinde sadece odun var. Anasını satayım. Ben buraya boşuna gelmişim biraderim ya. Ya yürü gidin lan. Vallahi sinirimi bozdular arkadaşlar ya. Bak bir sandık daha var, bomboş. Oğlum ölümsüzlük totemi niye bulamıyorum ben? Vallahi bulamıyorum gençler. Yürü git lan. Yürü git. Senin büyücün gelsin. Büyücünüz nerede oğlum? Oğlum büyücünüz yok. Bu ne? Bunların büyücüleri yok abi. Bak şu büyücü değil. Ben bunu okla öldüreyim. Gel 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 gel. Şöyle bir ok. Şöyle bir ok daha. Şöyle bir ok daha. Zümrüt alıyorum sadece ya. Nerede o ölümsüzlük pişi olan? Garloş.
Efendim hacı.
Ben bu arada nereye geldim biliyor musun?
Nereye gittin?
Bu ölmeme totemi çıkan bir böyle mağara adamları var ya. Mağara adamı diyorum. Böyle ormanın derinliklerinde olan.
Evet.
Öldün mü?
Ha, ölmedim ama oraya gittim.
Allah Allah.
Size satacağım ölümsüzlük totemi. Ama bir şey eksik. Ne eksik?
Ne? Ne?
Ölmeme totemi bulamıyorum.
Hacı içinde onların büyücüleri olacak.
Hadi büyücüler var. Girdim. Direkt bir tane hemen aldım, büyücüyü kestim. Daha da büyücü çıkmadı. Böyle ben bakıyorum ama hiçbir yerde bulamıyorum büyücüyü.
Orada normalde iki tane büyücü oluyor.
Vallahi bütün her yeri dolaştım.
Var var.
Yok.
Orada iki tane oluyor. Dikkatli bak.
2 ya da 3 tane olması lazım. Ben de öyle biliyorum da. Yok yani. Abi hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Abi bir tane daha var. Tamam güzel. Bir tane daha büyücü buldum abi. Bir tane daha büyücü buldum. Garloş 2 tane oluyor dedi zaten. İkinci ölmeme totemimi alamıyorum çünkü üstüm dolu. İkinci totemimi de aldım. Abi şunlar var. Çok sinir. Aa bir tane daha var. Bir tane daha var. Oğlum bunlar çok fena hasar veriyor. Dur. Şunu ben bir keseyim.
Üçüncü ölmeme totemimi alayım. Bir dakika, üçüncü totemim de düştü. Hop, üçüncü totemimi de aldım. Ben buradan giderim aga. Çok da uğraşmam. Ben buradan giderim aga. Şu oğlum çıkamıyorum. Bir dakika. Çıkamıyorum. Ben Allah, elimde de şey yokmuş. Şu kanadı giy. Git. Vallahi git. Abi bu neymiş ya? Vallahi bu neymiş ya? Ekmeğimi yiyeyim. Abi son şeyim kaldı zaten. Elimde 6 tane altın avuç kaldı. Başka da hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, bayağı bir yaklaştım. Şöyle biraz daha konumdan bakayım. Bayağı bir yaklaştım. Köye geldim. Bu arada Garloş 2 tane değil 3 tane varmış bro. Aa, Garloş'ta 3 tane varmış abi.
Allah Allah.
Buldum.
Oğlum çok ballısın lan.
Vallahi 3 tane ölmeme totemim var.
İyi mi balları?
Size ucuzdan satarım. Size vallahi ucuzdan satarım beyler.
Tamam, bir steak alırım. Steak alırım.
Bistek değil lan. Bistek değil.
Bir tane.
Şimdi gençler, ben Migros'a geliyorum. Bak Migros çok kapsamlı bir yer. Elitra'yı 15 tekten satıyorum. Bir tane arkadaşa taksit de bile verdim. Öyle söyleyeyim. Enzel'e. Adamı kölem yapabilirdim. Ama her bölüm 15 elmas alacağım Enzel'den. En azından.
Evet, bana acıdığı için güzel bir ödeme yöntemi. Siz de kullanabilirsiniz.
Aynen. İki tane ölmeme totemini satıyorum arkadaşlar. Fiyatı da şimdi belirliyorum. Bakalım fiyatı kaç vereceğim. Fiyat biraz pahalı olacak gençler. Çünkü kimse de yok. Ölmeme kaç zümrüt olsun? 4 tek zümrüt arkadaşlar.
Bence fiyatı oldukça iyi. 4 stack abi.
4 tek bence de çok iyi.
İyi.
Ben ölürüm daha iyi.
Ya hesaplı oğlum 4 stack.
Almazsanız almayın oğlum. 4 tek zümrüt bence çok ucuz. Aliya sence de ucuz değil mi lan?
Bence de çok iyi.
4 steak mi?
Haha.
Pahalı abi.
Pahalı pahalı.
Almazsanız almayın gençler. Bu arada ben iyileştirme iksiri 4 tane satıyorum. 20 zümrüt tekelden almak isteyen alabilir. Çevik iksiri de satıyoruz. Gece görüş iksiri de satıyoruz. Niye kimse satın almıyor abi?
Abi ne bileyim, işimize yaramıyor.
Abi.
Daha güzel iksirler yap böyle.
Abi herkes fakir mi ya?
Ya ben alayım ya bir tane.
Bir tane al lan. 4 stack.
Alayım.
Bak sen alırsan ikincisinin fiyatını 8 stack çıkartacağım.
Bir tane de ben alacağım.
İlk alan kazanır.
Tamam alıyorum.
<laughs>
O zaman almıyorum.
<laughs> Nerede?
Tamam lan bırak, sen de al lan. Hadi sen de al.
Tamam alıyorum. Nerede?
Alıyor musun?
Nerede satılıyor?
Bak burada ölmeme totemi 4 stack abi.
Tamam, biri çaldı amına.
Burak sen de mi aldın lan?
Koyuyorum. Koyuyorum. Alıyorum abi bak.
Tamam 4 stack güzel.
Ben de aldım.
Bu arada gençler oy, vallahi zengin oldum ha.
Tamam.
Vallahi zengin oldum gençler.
Aldım.
Ben bunları hemen blok haline getireyim hatta. Ne kadar blok etti. Oğlum bir yere gitmem ne kadar karlı oldu bana ha. Zümrüt bloğu yapıyorum şöyle. 35 tane daha yaptım. Ondan sonra şunları da aldım. Sonra bir zümrüt bloğu daha yapıyorum. Oğlum ben bu arada zümrüt bloklarının zenginiyim artık ya. Vallahi billahi şuraya bakın gençler. Hani Lazali bile bu kadar zengin değil arkadaşlar. Şuraya bak. Allah'ını seversen artık sığdıramıyorum ya. Kadraja sığmıyor ya. Cidden kadraja sığmıyor. Genel olarak da video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Minecraft gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şu videomuzu izleyin. Burada bir önceki Minecraft videosu var. Bak mutlaka gidip izle. Burada da bütün Minecraft serisi baştan aşağı çekili. Hepsi dizili bir şekilde gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. İzlemesiniz gidin izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.